Sevimli ve biraz da gizemli görünen bu hayvanın adı tarsiyer, Türkçedeki diğer adı ise hayalet hayvan. İşte bu minik hayvan hakkında ilginç bilgiler vereceğim. Bu hayvanın gözleri o kadar büyük ki bir gözü beyinlerinden bile büyük. Gözleri başlarına sabit olduğundan hareket ettiremezler. Bu yüzden boyunlarını 180 derece çevirebilirler, tıpkı bir baykuş gibi. Tarsiyerler gececil canlılardır. Büyük gözleri düşük ışıkta mükemmel görme sağlar. Geceleri aktifleşip avlarını sessizce izlerler. Görünüşlerine bakıp aldanma. Tarsiyerler tamamen etçildir. Böcekler, küçük kuşlar, kertenkeleler ve hatta yılanlarla bile beslenebilirler. Tarsiyerler, primatların evrimsel ağacında çok eski bir dalda yer alır. 45 milyon yıl öncesine dayanan fosilleri bulunmuştur. Bazı türleri insan kulağının duyamayacağı ultrasonik frekanslarda ses çıkarabilir. Bu, avlanırken ya da tehlikelerden haberdar olmak için kullanılır. Filipinler, Borneo, Sumatra gibi Güneydoğu Asya bölgelerinde bulunurlar. Özellikle yağmur ormanlarında ve ağaçların gölgelerinde yaşamayı severler. Ne yazık ki tarsiyerler esaret altında strese çok duyarlıdırlar. Kafese kapatıldıklarında o kadar strese girerler ki bu durum ölümcül olabilir. Doğayı ve hayvanları koruyalım. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.